Arkadaşlar, bugün Ramazan'ın son günüydü. Arife günündeyiz. Ee, bizim e, köyümüzde, mahallemizde şöyle bir adet vardır. Ramazan uğurlanır. Aleykümselam gençler. Aleykümselam. Gençler merhabalar. Az kaldı, az kaldı, acele edin.
Enişte hayırlı iftarlar.
Eyvallah.
Müsait bir zamanda geleceğim.
İnşallah beklerim her zaman. Ee, bu, bu kapıda annem kırk yıldır bu işi yapar. Ve silah seslerini duyuyorsunuz. Tasvip etmesek de. Ee, köyümüzde Ramazan böyle bu şekilde uğurlanır. Kapıya kadar gelinir. Küçük çekirgede, küçük çekirge de öğreniyor.
Sonraki nesil.
Yalnız onun suyu küçük. O çok üzülmüyor sanki. <laughs>
Haddinden fazla hüzün rehaveti getirir.
Haddinden fazla hüzün ne yapar?
Rehaveti getirir diyor.
He, hayırlı iftarlar. Hoş geldiniz.
Ramazan'ın gittiğine üzülmek yerine her ayı Ramazan gibi yaşamak daha eftaldir.
Hoş bulduk. He. Çok üzülüyor. Vatandaş aşırı tepkili. <clears throat> Böyle karşı tepelerden e, silahlar atılır. Dediğim gibi tasvip etmiyoruz. Fakat bu bizim bir geleneğimizdir. Kaç dakikamız var?
Biraz erken çıktık ama.
Erken mi çıktınız? Olsun.
Gözlüklere bak ya.
<laughs> Biraz da kapıda vedalaşıyorlar.
Görüyor musun? Ne kadar güzel. Muhammed gözü nasıl?
Çok güzel anne.
Ben çok beğendim. Vallahi beğendim. Ben az önce çok güzel konuşma yaptım, beni dinlemedi.
Ee, güzel bir Ramazan geçirdik. Evet, anladım. Sen onu bir daha söyler misin? Haddinden fazla hü- hüzün rehavet getirir.
Ondan sonra dedim ki Ramazan'ın gittiğine bunca üzülmektense her ayı Ramazan gibi yaşarsak böylelikle hüznü iyi bir şeye geç çeviririz.
Ondan sonra dedin ki hı. Evet. Evet. Doğru. Bir anlamı olur hüzünden.
Heh.
Ee, bir abi diyordu ki Ramazan müminin geçit törenidir. Nasıl ki geçit töreninde asker en iyi yürüyüşünü, en güzel silahlarını ortaya çıkarır. Mümin de Ramazan'da bu geçit töreninde e, en makbul özelliklerini ortaya koyar.
En <laughs> en imanlı halini.
En imanlı <laughs> hali. Aleykümselam. Hayırlı akşamlar.
Aleykümselam. He.
Vedalaşmaya geldik dayı.
Orucu kaçlarcık.
Ha, orucu mu kaçları?
Gitmen hepimiz değilim.
Kimin kaşları?
Orucu.
Cemile yenge geçmiş olsun.
He. Sağ ol gülüm. Yaşattık geçti.
Geçmiş olsun yenge.
Kendinize dikkat edin bak.
Ha yaşatmasa geldi tekerlemeye başladı herhalde yanında.
Tabancalar, tüfekler nerede gençler?
Oğlum bulamadım şeylerini.
Aha. <laughs> Gerçekmiş.
Ben suyla
Biz mübarek insanlarız yenge ya.
Çekiyordu.
Önce obje açıyor muyduk bunu?
He.
Evet, tamam. Atma dede atma.
İhbar yerine geçir. Atan yok.
At at.
Biz öyle bir şey bilmiyoruz.
Çocuklar attı sana la sen niye?
Yapmayın. Yapmayın. Mahallenin çocukları.
Serseriler.
Serseriler. Yapmayın diyoruz böyle şeyler. Bak karşıdan da atıyorlar.
Bizim lafını taşınca.
Üf. Üf.
Kısasa kısas mı var bu memlekette?
Herkes şey yapar. Havasını atar.
Allah'lar taşınca.
Ha.
Ferhat da taşınca yanına.
<laughs> O attı zaten herhalde.
Attı mı?
Ha, birisi de atıyor.
Baba.
Evet arkadaşlar.
Bakalım. Bizleri bir de nasip eyle. Hayırlısına ya Rabbi. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sana şükürler olsun. Sana hamd senalar olsun ya Rabbi.
Düşünüyor. Göndermesem mi acaba diyor.
Biz biraz daha kalsan olmaz mı?
Aziz Allah Celle Celaluhu. Hadi. Hı. Hadi. <laughs> Annem önce orucunu açıyor. <laughs> Zeren sen de aç kızım. <laughs> Yok bir şey yok. Hadi Allah kabul etsin. Tuttuğunuz oruçları, kıldığınız namazları, verdiğiniz zekatları, fitreleri. Cümleten Allah'a ısmarladık.
Gelenek.